Hayata geçiriyorlar. Biz bundan da çekinmiyoruz. Ne zaman alacağınız konusu da bir yıl sonra. Bir yıl sonra da ne zaman alacağınız belli değil. Takvime bağlanmış değil. Ürününüzü sattığınızda kaça satacaksınız? Şu anda bu ülkede iki tane toplum kesimi çok büyük sıkıntıda. Birincisi çiftçiler, ikincisi KOBİ ve esnaflar. İlk ekmekten başlıyor, tohumdan başlıyor. Pazarlamaya, satışa kadar devam ediyor. Her bir aşama, her bir aşamada sorunları var. Yağmur nasip olabilir ama kuraklık bir kader değildir. Bu devirde kuraklıktan bahsediyorsak bu beceriksizliktir, bu yönetimsizliktir, bu işi bilmemezliktir. Şimdi teknoloji o kadar yaygın ki barajlar, kanallar, kapalı sulama sistemleri, yağmurlama, damlama sulama sistemleri. Arkadaşlar teknoloji, şunu söyleyeyim size, şu anda tarımda ürünleri robotlar toplamaya başladı.